Evet arkadaşlar. E, kim ne için öder prensibinden ikinci e, başlığımız, ikinci maddemiz kirlenme ve güç ilişkisi. Sorumluluktan ayrı olarak kirlenme kontrolüne kimin güç gücü olduğu düşünülmelidir. Yani kirlenmede, kirlenme sorumluluğunda kimin gücü kontrol etmez, yani hangi güç kirlenmeyi kontrol edecek? Tamam, yukarıdaki örnekte kirlenme ile sorumluluk arasındaki ilişkiyi verdik. Vatandaş bir miktar sorumlu olabilir, üretici bir miktar sorumlu olabilir, tüketici bir miktar sorumlu olabilir. Ve biz bunları ne dedik? Kolektif bir sorumluluk söz konusu. Ekonomik maliyet dağılımı da bir miktar kolektif olmalı. Ee, suyu kirleten örneğini vermiştik. Suyu kirleten vatandaşın da bütün mali yükü ona yükleyip vatandaşı veya e, su tüketicilerini ezmemek gerektiğini söylemiştik. Burada kirlenme kontrolünde kimin gücü, gücün söz konusu olduğunu e, örnek verelim. Örneğin bir şoförün sorumlu tutulmasıyla onu tek tek cihazı takması yerine, yani araç için, buradaki bir araç için egzoz dumanı veya egzoz kirliliği veya gürültü kirliliği ile ilgili bir örnek verebiliriz. Şoförün tutulması yerine üretimin kim tarafından yapıldığını ve e, cihazın kim tarafından geliştirildiğini, motorun kim tarafından geliştirildiğini kontrol ederek kim yapacak bunu? Tabii ki devlet otoriteleri e, veya e, kontrol otoriteleri bunu yapacak. Belki de yani diyelim ki araba, araç üreten firmalara bütün mali yükü de yüklemek de bazen doğru olmayabilir. Belki devlet çevre koruma e, finan, e, fonlarından e, destekleyici, yani bu mali güç, güç mali e, durumu, ekonomik maliyeti bir miktar kendisi paylaşabilir. Veya bir miktar da işte vatandaşa yükleniyor diyelim. Aracın e, egzoz durumu geliştikçe araç fiyatları artıyor. Bu ne demek? Bir miktar tüketiciye yansıtılıyor demektir arkadaşlar. E, sorumluluk. Bunu kontrol edecek kim? Tabii ki yerel şey otoriteler. Yani etkili, yetkili otoriteler. Böyle bir durumda aksayan durumlar gele, gelişebilir.
Aksayan durumlar olabilir. Bu aksayan durumları işte yasal düzenlemeler getirerek önlenebilir. E, işte sınırlamalar getirilir. Mesela e, benzinde ne kadar maksimum kurşun olması gerektiği ile ilgili sınırlamalar getirir. Petrol üretici firmalar buna göre e, kendilerini kontrol ederler ve bu e, sınırlamalara göre yakıt üretirler. Yine bu sınırlamalara göre ne yapabilirler? E, egzoz geliştirebilirler. Biz tabii burada hep örnekleri arabalardan veriyoruz. Sizler bunu farklı yönlerde örneklerini çoğaltabilirsiniz. <clears throat> Başka örnekler de verebiliriz. Mesela Şanlıurfa ilimizde e, pide fırınlarımız söz konusu. Pide fırınlarında bacaya ne veriliyor? Kirletici dumanlar, emisyonlar veriliyor. E, bütün e, sorumluluğu fırıncıya vermek gerekir mi, gerekmez mi? Onu siz kendiniz değerlendirin. Ama güç kontrolde kim kim yapabilir? Tabii ki yerel yöneticiler, belediyeler veya çevre il müdürlükleri bunların kontrolünü de güçlü birimler olarak etkili olabilirler. Ee, kirleter öder prensibinin kirleter, kirleten öder prensibinin üretici ve tüketiciye uygulanmasının sonuçları farklıdır ve bu sonuçlarını kontrol edecek de tabii ki birimler söz konusudur. Bu birimler yerel yöneticiler olabilir, merkezi yöneticiler olabilir. Tabii bunları neyle de sağlamaları gerekiyor bu kontrolünü? Bu kontrolleri e, yasalarla e, dile getirmeleri gerekiyor. Maliyet paylaşımlarını yapmaları gerekiyor. Fırın örneğini verdik. Fırın örneğinde e, işte emisyonlar yayılıyor. Bu emisyonlar etraftaki yerleşkelerdeki insanların e, evlerine, işte balkonlarına, vatandaş diyelim balkonuna beyaz elbiseler veya işte perdelerini asmış. Yanında fırın dumanı tamamen ne yapıyor? E, baca sistemiyle çıkan o emisyonlar elbiselerin üzerine gidiyor. Bembeyaz elbiseler ne oluyor? Malum renkleniyor, yani siyahlanıyor. E bu durumda bütün yükü de fırıncıya yüklemek, fırıncının zaten bir şeyi var. Yani bir ekonomik maliyeti, bir ekonomik maliyeti söz konusu, bir geliri söz konusu. Devlet ne yapabilir yerel yöneticiler? Bunları teşvik edebilir. Belki de ortak bir baca üretim sistemleri yapabilir. Daha ekonomik. Veya baca, baca sistemlerini bunlara taksitlerle sunabilir. Ee, bu tür önlemlerde veya yaptırım uygulayarak e, bu fırıncıların kirliliği önleyici tedbirler almasını sağlayacak güç olabilir. Ne dedik? Kirlenme ve güç kavramını burada tartıştık arkadaşlar. Diğer bir uygulamanın diğer bir maddesi gerçek kirleticiler, gerçek kirleticiler ve önemli kirleticiler. Önemli kirleticiler. Şimdi gerçek kirletici kimdir? Yani kirleten öder prensibinde maliyet öder, bedelini öder. Gerçek kirletici kimdir? Önemli kirleticiler kimlerdir? Bazen kirlenme konusunda veya bir kirlenme hususunu, bir kirlenme vasıta aracı şeyini, konusunu ortadan kaldırmak için gerekli fon sağlamada önemli kirleticilerin vergi alınabilir. Örneğin işte firmalardan katı atık alınıyor. Katı atık uzaklaştırma yerel yöneticiler tarafından sağlanıyor, belediyeler. Ne diyorlar? İşte birim ton başına bu kadar bedel ödersin diyor firmalar, firmalara, yerel yöneticiler. Veya işte çevre vergileri var. Çevre vergileri var. Tüketicilerde ne yapılabilir? Vergi alınabilir veya üreticilerden bir e, maliyet alınabilir. Ancak bu maliyet her zaman adil olmayabilir. Veya biri daha az öder, biri çok ödeyebilir. Tabi burada yerel yöneticilerle firmalar arasında veya yine yöneticilerle tüketiciler arasında, yani su miktarını düşünün. Biz su tüketiyoruz. Su tüketim bedeli alınıyor bizlerden. Su tüketim bedelinin faturalarında başka şeyler, işte atık su bedeli, kanalizasyon bedeli ve benzeri bedeller de alınıyor. Bu tür şeylerde vatandaşlara gerçek kirletici ve önemli kirleticiler kimdir? Bunların ayrımının iyi yapılması lazım ve ona göre maliyet yüklenmesi lazım. Burada bir örnek var.
E, petrol taşıyan Kanada'da Kanada'da limanlar arasında petrol taşıyan bir firma ile deniz yolu ile petrol taşıyan bir kirlenme hasarını karşılama fonu için para toplanıyor. Bu fon gerçek kirleticinin teş, teşhis edilmediği durumlarda kirlenmeden zarar görenleri tazmin etmek için kullanılıyor. Yani e, işte Kanada'da limanlar arasında taşıma yapan firmalardan para alınıyor, belli bir ücret ve deniz kirliliğinin giderilmesinde o para, o fon kullanılıyor. Ama muhtemelen sadece denizi kirletenler onlar olmayabilir. Yani gerçek kirleticiyle e, kirletici arasındaki o şeyi de e, durumu da dikkate almak gerekiyor arkadaşlar. Evet. Burada e, ka, e, bir videomuzda kalalım. Diğer bir videoya geçebiliriz arkadaşlar.